Merhaba. Bugün sizlere e-arşiv fatura kesmenin kolay yöntemlerinden birisini anlatacağım. Bildiğiniz gibi Gelir İdaresi'nin sitesinden e-arşiv fatura kesmek oldukça zahmetli, üstelik girdiğiniz bilgiler herhangi bir yerde kayıtlı olmadığı için, her seferinde tüm cari ve ürün bilgilerini tek tek yazmanız gerekiyor. Bu işi çok kolaylaştıracak olan, üstelik ücretsiz bir yazılımdan bahsedeceğim. S Y S Mont adındaki bu yazılımı ister bilgisayarınıza indirip, isterseniz de cep telefonunuza indirip kullanabiliyorsunuz. Yazılımı indirmek için Google arama satırına S Y S Mont yazıyoruz. S Y S Mont yazılım çözümleri yazan en üstteki linke tıklayıp siteye giriyoruz. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığımızda programı indirebileceğimiz linklere ulaşıyoruz. Burada cep telefonları için ve Windows için indirme linkleri bulunuyor. Siz hangi platformda kullanacaksanız onu indiriniz. Biz anlatımı kolay olması açısından bilgisayarımıza indirip yükleyeceğiz. Siz aynı şekilde istediğiniz platformda kullanabilirsiniz. Programın nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgiye site üzerinden de ulaşabiliyorsunuz. Windows yazılı ikona tıklayarak programı bilgisayarımıza indirmeye başlıyoruz. Bilgisayarımıza sıkıştırılmış bir zip dosyası iniyor. İndirilen dosyayı açmak için bilgisayarınızda WinRAR ya da WinZip benzeri bir yazılım yüklü olması gerekmekte. Eğer bilgisayarınızda yüklü değilse indirme linklerini videonun altında bulabilirsiniz. İndirdiğimiz dosyayı açıp yükleme işlemini tamamlıyoruz. Programın giriş ekranı gördüğünüz şekildedir. Buraya Gelir İdaresi kullanıcı kodu ve parolanızı yazarak programa giriş yapabiliyoruz. Giriş yaptığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Gelen faturalar bölümü, bize kesilen faturaların Gelir İdaresi sisteminden alınarak ekrana getirilmesini sağlıyor. Üstteki bölümden filtreleme işlemini yapabiliyoruz. Örneğin geçen ay yazan yere tıkladığımızda Gelir İdaresi sistemine düşmüş olan ve adımıza kesilen bir önceki ayın faturaları listelenecektir. Giden faturalar bölümünde ise bizim kesmiş olduğumuz faturalar listelenecektir. Üstte bulunan seçeneklerden bir önceki bölümde olduğu gibi filtreleme yapabiliyoruz. Ayrıca faturaların üzerinde bulunan bölümden ödendi ya da ödenmedi olarak işaretleme gerçekleştirebiliyoruz.
Yeni fatura bölümüne giriş yapıp faturalarımızı kesmeden önce cari kaydı, ürün ve malzeme kayıtlarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Aşağıda bulunan müşteriler bölümüne giriş yaparak artı işaretine tıklıyoruz. Sonrasında ekranda bizden istenen bilgileri doldurup sağ üst köşede bulunan ekle butonuna basarak cari kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Cari kaydımızı ekledikten sonra bir önceki menüye dönüp, bu sefer de alt kısımda bulunan ürünler ve hizmetler kısmından ürün ve malzeme kalemlerini tek tek ekliyoruz. Ekranda bizden istenen birim, birim fiyat, K D V oranı gibi bilgileri doldurduktan sonra, tekrar sağ üst köşede bulunan ekle butonuna basarak ekleme işlemini tamamlıyoruz. Faturalandırmada kullanacağımız tüm ürün ve hizmetleri bu şekilde tek tek ekledikten sonra işlemlerimizi tamamlamış olacağız. Yeni fatura bölümüne giriş yaparak, fatura kesme işlemine başlayabiliriz. Sağ üst köşede bulunan bölümden kaydetmiş olduğumuz müşterilerin listesine giriş yaparak, fatura keseceğimiz müşterimizi seçip ekliyoruz. Seçtiğimiz müşterinin bilgileri otomatik olarak ekrana gelecektir. Gelir İdaresi'nin sitesinde olduğu gibi her seferinde tekrar tekrar yazmanıza gerek olmayacak. İleri butona basarak bir sonraki ekrana geçiyoruz. Burada eklemek istediğimiz veya değiştirmek istediğimiz bir bölüm varsa onları düzenleyip tekrar aşağıda bulunan ileri butonuna basıyoruz. Mal ve hizmet eklemek için tekrar sağ üst köşede bulunan bölüme giriş yaparak, daha önce eklediğimiz kalemlerden ekliyoruz. Miktar ve birim fiyat bilgilerini düzenliyoruz. Eğer K D V'nin tutardan ayrılmasını istiyorsak, yani yazdığımız tutara K D V dahil ise sağdaki seçenekten otomatik olarak bunu ayrıştırabiliyoruz. Aşağıdaki artı işaretine basarak istediğimiz kadar ekleme yapabiliyoruz. Eklemelerimizi tamamladıktan sonra sağ üstte bulunan ekle butonuna basarak faturamızı oluşturuyoruz. Son olarak kaydet ve tamam butonuna basarak, faturayı imzalama kısmına geçiyoruz. Biz eğitim amaçlı bir fatura hazırladığımız için tamam butonuna basmıyoruz. Siz tamam dedikten sonra gelen ekranda imzala butonuna basıp, cep telefonunuza gelen kodu ekrana yazarak, resmi olarak faturanızı oluşturmuş olacaksınız. Resmi olarak kesip imzaladığınız fatura, ana ekranda giden faturalar bölüme eklenecektir.
Kesilen faturalarınızı bu bölümde yazıcıdan çıktı alacak şekilde ön izleme yapabilirsiniz. Paylaşmak için P D F ya da zip formatında bilgisayarınıza indirebilir veya aynı faturayı tekrar kesebilirsiniz. Sormak istediğiniz video ile ilgili sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilir ve beğen butona basarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.